Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün balon şakasını çekeceğiz arkadaşlar ama bu sefer olaya bir farklılık katalım dedik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine Atatürk Parkı'ndayız ama bu sefer gecedeyiz. Maalesef hava karardı şu an bayağı. Biz karanlıkta yapmayı ve tehlikeli insanları bulmaya çalışıyoruz her zaman. Atatürk Parkı sıkıntılı bir park olduğu için ben de istemiyorum. Buyur baba.
Bana bak hele, sen mi attın lan?
Yok ben at ben atmadım kardeş.
Çek lan elini. Ne yapıyorsun oğlum lan?
Dursana kardeş. Bir dakika dur, bir şey söyleyeceğim. Baba çanta ne?
Çekme lan sen de.
Sana su balonu attım ama su oldu mu üstün?
Yok.
Bir dakika baba dur o zaman. Gel hele kardeş. Bir dakika dur kardeş. Abi. Ben anlamıyorum ya. Sabah insanları tatlı, huzurlu oluyor. Akşam insanları neden bu kadar psikopat oluyor ki ben anlamadım yani. Gerçekten bilmiyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Ben atmadım abi.
Koydum, sen mi attın lan onu?
Abi ben atmadım.
Lan s**t oğlum, sen mi atmadın, ne attın lan?
Bir dakika dur dur ben ben video çekiyorum.
Mikail mi attı oğlum?
Tamam video çekiyorum, bir dakika dur.
Ne
Bir dakika, bir
Bir dakika
videosu lan?
dakika, bir dakika.
dur, video çekiyorum.
Ne bir dakikası kardeş ya?
Tamam dur.
Ne bir
Emmoğlu ne oldu?
Bak.
dakikası? Dur hele kardeş ya, bir dur lan.
Bir yere bakıyorum ve hiç gerçekten huzur bulamıyorum arkadaşlar. Bana huzuru buldurabilecek insanlar varsa eğer bilmiyorum, bilmiyorum var mı ama. Aa pardon kanka, özür dilerim. Sandım da kanka kusura bakma ya, görmedim seni.
Abi tamam da bunu yapmasanız iyi olur.
Arkadaşlar kardeşimizin yaşı çok küçük ve okuldan geliyor değil mi?
Evet abi. Derslerden geliyorum.
Okuldan gel, ha dershaneden geliyor kardeşim okul yolunda. Bir şey çalma lan arkadan. Hırsız ya, çocuğun suluğunu çalayak ya. Arkadaşlar izin aldığınız bir gün bana Instagram'dan yazın. Luna Park'a falan gidelim, yemek falan yiyelim nasıl derseniz kankam. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Var mı isteğiniz? Gerçekten gün yüzünü görmek istiyorum artık.
Senin o...
Gün yüzü görmek istiyorum artık.
Senin ayağını s**.
Bir dur.
Kaşmerlik yapma lan bana. Lan çek lan elini.
Ben atmadım ki.
Oğlum ne diyorsun lan sen? Lan abini s*** senin burada ha.
O ne abi? Dur dur tamam tamam şaka şaka.
Kaşmerlik yapma lan.
Abi kamera şakası kurbanım.
Şakasını s**.
Dur dur baba şaka var arada şaka.
Hayırdır lan? Lan ne kadar lan? Lan oğlum olamazsın oğlum o zaman.
Baba ayrılın sana kardeş.
Senin gözüne sokarım. Tamam bırak, bırak gitsin.
Lan
Baba.
Bırak git hele kardeş.
Allah Allah.
Git hele baba. Git hele baba.
Bekleyin baba bekleyin. Çakıyı ver lan.
Çakını da gasp ettim, çakını da vermiyorum lan. Ya yürü git lan.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Çakısını da gasp ettim. Sıkıntı mı kardeş ya?
Bir versene şakayı bir.
Al çakısını.
Arkadaşlar şakayı yapan bizdik, adamı gönderen bizdik. Ben o kardeşimden özür dileyecektim ama çakı taşıdığı için özür dilemeyeceğim. Arkadaşlar ben size hep diyorum. Ben kendimce yaşamasını seven özgürlük savaşçısıyım. Özgür olmadığım şeyleri yapmam ya asla yani. O tarzım değil. <laughs> O tarzım yapmam.
Ne yaptın lan? Soktum.
<laughs> Baba dursana.
Ne gülüyorsun lan?
Baba.
Lan ya, ne gülüyorsun oğlum?
<laughs> Lan nasıl patladı? Dur kardeş dur, kamera şakası atmadım.
Amına kamerayı s**.
Dur baba dur gel gel baba.
Lan hayırdır oğlum, nereye geliyorum lan?
Baba ben atmadım ben.
Ne atıyorsun abi? Hava soğuk zaten.
Kameraman attı kardeş.
Emmoğlu bir dakika. Meksika nerede?
Dur ben tarif edeyim sana, ben de oraya gidiyorum bak.
Belki de insanların bazı şeyleri bu kadar büyütmemeleri lazım. Yani her şeyi yaşayabilir tabii ki. Bunları atlatması lazım. Bir şekilde bunları yapması lazım. Ben ona inanıyorum. Alo. Niye su balonu atıyorsun kardeş bize? Kardeşim bana neden su balonu attığını soruyorum sana. Neden attın bana su balonunu? Ben de anlamadım ki, gelmiş bana diyor ki ben diyor Poyraz'ım Karayel'im diyor. Anlamadım. Hadi gidelim kardeş ya.
Pardon bir şey söyleyecektim. Ben arkadaşla konuştum da ben sizin çok büyük bir hayranınızım. Bir resim çekilebilir miyiz?
Gökyüzü rengarenk değil mi sizce de arkadaşlar? Adana'nın yerli mahsulü fıstığı yastık olan.
Benim resmimi çeker misiniz? Şöyle bir resmimi çekelim.
Yani ben anlamıyorum, adeta bir ışık. Boncuklarla beraber bir dizide oynamak ister misin benimle? Ama sen de bence bu gönül hırsızlığını yapma. Bence bir an önce bırak. O iki tane kızla takılıyorsun ya, takılma kanka. İki tane kızla neden takılıyorsun? Her erkeğin yanında bir tane kız vardır. Sana tavsiyem şudur ki hayatına bir tane düzenli manita yap. Diğerlerini boş ver. Tamam ben gidiyorum. Yeter daha seninle görüştüğümüz. Bay bay. Kı kıvırcık evet.
Doğuştan.
Yani ben bunları yaşamasını istemiyordum ama.
Aynen.
Aa gözlüğüm yere düştü galiba.
Kim attı onu ya? Attın onu.
Sen mi attın onu?
Kanka gözlüğüm yere düştü. Kim attı onu?
Hayırdır sen? Sen ne yapıyorsun?
Ne oldu baba? Ne oldu ki?
O su balonu sen mi attın?
Niye atıyorsun arkadaşı?
Kanka özür dilerim, ben atmadım ama havadan geldi galiba. Teyze!
Havadan nasıl gelebilir?
Teyze var.
Teyze nerede hani kardeş göster.
Aa bak kanka.
Hani teyze? Hani teyze nerede? Gel kardeş şuraya.
Buyur baba, buyur baba.
Sen bunun hesabını ver bakalım. O ne atıyor, ne yapıyorsun sen?
Hesabı mı? Ne kadar kanka hesap?
Su balonu nerede?
Niye böyle şimdi?
Su balonu nerede? Onu...
Tamam hesap ne kadar baba? Siz bana hesabı söyleyin.
Kardeş sen hepsini bize ver.
Sen hepsini ver baba sen. Sen bize hepsini ver onu.
Ver sen bize.
Bir dakika kardeş dur, diğer diğer
Sen sen gelsene şöyle şöyle şöyle
Bırak baba.
parayı dur dur tamam.
bir köşeye gel.
Dur diğer parayı çıkartayım.
Sen şöyle bir köşeye gel.
Baba dur tamam, Allah razı olsun. Sen plasına mı gidiyorsun? Kolun çok şeydi. Aa bakımlı.
Ne yapıyor lan bu?
Oo saate bak.
Aa, buralar
Olmuyor ha yalnız.
Ne yapıyor bu?
oo buralar olmamış kanka. Oralara da
Emmoğlu saat nasıl?
Bak.
Sen su balonu bulsana.
Bak.
lan ne su balonu?
Sen su balonu bulsana sen.
Kanka su balonu mu kaldı kurban olayım ya, boş ver.
Islattın oğlum, görmüyor musun amına koyayım?
Ya arkadaş olduk işte, ne oluyor ki kanka? Evet arkadaşlar.
Adana'yı falan tanıtmayacaksın kardeş. Biz seni
Evet evet.
Gel.
tanıtacağız gel.
Evet
Gel gel.
Sen biz seni
arkadaşlar. Bir dakika dur.
Bir sen tamam.
Dur dur dur, durun baba.
biz seni tanıtacağız gel.
Hayır hayır durun
Gel baba, gel
Yürü baba.
bir dakika durun.
baba. Sen gel.
Baba bu şiddete giriyor ama hayır
Gel.
Beni beni
olamaz.
Yok baba gel.
tanıtsana Emmoğlu.
Sen gel bana buraya.
Beni tanıtabilir misiniz?
Kaçma baba.
Öyle bir sıkıntı mı var?
Lan bırakın lan yeter lan. Arkadaşlar ilk defa bu kadar yoruldum diyebilirim size de. Kardeş mesele iki yüz liraysa al baba. Kime vereyim al baba.
Eyvallah baba sağ olasın.
Konu konu kapansın yani. Mesele paraysa para vereyim.
Gel baba sen de al baba.
Kanka hakkını helal et.
Helal olsun kardeşim.
Öpüyorum sizi çok. Kanka hakkını helal et.
Helal olsun kardeşim, ne demek.
Öpüyorum kardeş sizi.
Bunu şimdi bunu şimdi sen bunlara mı verdin?
Dikkat edin kendinize. Ver baba paraları da. Aynen. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Atatürk Parkı için neler söyleyebilirsin?
Kardeşim şimdi e, öyle bir düzen olmuş ki bu devir kıyamet devri.
Tamam abi.
Öyle bir devir gelecek ki diyor yani <laughs> Kur'an'da yaşananların hepsi anlatılıyor. Şimdi öyle bir gençlik var ki yani şeytan insanın kendisi olmuş. Yani öyle maddeler çıkarttılar. Mesela diyorlar ki terör örgütünü temizleyeceğiz. Kin tutayaklar. Hep düşmanlık olayak yani dünyada. Dünyada hiçbir, hiçbir zaman hiçbir şey dört dörtlük olmaz. Bu dünyada baba adaletli ve mutlu yaşamayı dileyin. Kimseyi düşürmeyin.
İnşallah.
Şimdi öyle insanlar yetişiyor ki yani Allah sonumuzu hayır etsin. Yani insanlar hiç bitmeyecekmiş gibi yaşadığı bu dünyada öyle bir gün gelecek ki yani rüya gibidir dünya diyor. Bir anda geçer gider.
Arkadaşlar su balonu şakamızın dördüncü serisini bugün bitirdik. Beşinci serisinde neler olacak, neler yaşayacağız hiç bilmiyorum. Kimlerle karşılaşacağız inanın hiç bilmiyorum ama gerçekten korkmaya başladım artık. Bana dediler ki abi Atatürk Parkı sabah iyi, akşamleyin kötü dediler.
O eskidendi yavrum. O eskidendi.
Eskiden miydi abi o?
İpsiz sapsızlar, sarhoşlar, ayyaşlar ama şu anda normaldir otopark.
Ben de onu çekiyorum abi şu an.
Gördüğünüz gibi eskiden böyle değildi. Dediğim gibi her türlü.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Atatürk Parkı da geceleri de temizlenmiş. Öpüyorum hepinizi. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yazarsanız.
Merhaba gençler. Merhaba.
Buyur abi.
Merhabalar.
Yorum da atarsın.
Buyurun abi.
Bir, bir dakika abi.
Burayı rahatsız ediyor musun insanları?
Kim rahatsız olmuş ki yani?
Çevredeki insanları.
Burada insanlara bıçak çekmişler, bir şey yapmışlar.
Kim? Biz değiliz abi onlar. Biz.
Ya bunlar yalan mı?
Hayır, biz Adana'nın şey bu parkın ne kadar iyi bir park olduğunu anlatıyoruz insanlara yani.
Bugün tek kameralı olan adam sen değil miydin yani?
İyi parkı kötü yapan sizsiniz zaten.
Nasıl?
Siz buraya gelerek kötü yapıyorsunuz iyi parkı.
Hayır, ben e, arkadaşım çok nezih bir insan. Kendisi Turgut Özal'da oturuyor.
Tamam sen karakola gel. Orada ifadeni alalım biz senin.
Siz kimsiniz?
Karakol dediğine göre kim olabilirim ben?
Siz kimsiniz? Polis misiniz? Gösterin kimliğinizi.
Yani.
Kardeşim buyur. Tamam mı?
Kardeş gördün mü?
Al kardeşim bunu sen. Al bunu.
Kardeş bak bana kelepçe taktırma.
Sen de kimliğini göster.
Abi yok yok, ben tamam terbiyesiz
Çıkar kimliğini.
Abi olmaz abi.
yapmıyorum. Çek baba, çek.
Çıkartın.
Abi.
Burayı da çek. Tamam burayı da çek.
Abi sizin alma izniniz
Tamam babası.
Çek dedim mi?
var mı ya?
Kamerayı da kapat buradan.
Çek görüyorsun değil mi? Çek görüyorsun değil mi?
Abi izniniz var mı abi sizin?
Kapat şu kamerayı.
Görüyorsun değil mi? Çek çek.
Kapat.
Al onu. Çek. Kardeş görüyorsun değil mi?
Geç sen de şöyle.
Çek bunu çek.
Abi videosu çekiyoruz abi.
Geç lan kardeş.
Abi.
Geç. Sus.
Baba hayırdır? Bir dakika dur hele, dur dur. Beni bu arabaya mı bindireceksin?
Lan oğlum gel.
Bak bak bir dakika dur dur.
Dur hele sen.
Baba hayırdır?
Bindir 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 bindir.
Hayır. Lan durun. Lan ya. Emmoğlu.
Gel.
Lan lan şunu aç hele.
Bin oğlum lan.
Tamam şunu aç bineceğim.
Gel.
Tamam tamam orada açacağız.
Tamam.
Orada.